The results of the vote is as follows.
Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun İnsan Hakları Komitesi Suriye'deki insan hakları ihlallerini kınayan kararı kabul etti.
In favor, 122, against, 13, abstention, 41.
193 üyeli genel kuruldan karar Türkiye'nin de içinde olduğu 122 evet oyuyla geçti.
Draft Resolution L57/1 is thereby adopted.
Öte yandan Başbakan Recep Tayyip Erdoğan ölene kadar savaşırım diyen Beşar Esad'a tarihten örnekler göstererek görevi bırakma çağrısını yineledi.
Kendi halkına karşı ölene kadar savaşan birini görmek istiyorsan Nazi Almanya'sına bak. Hitler'e bak. Mussolini'ye bak. Romanya'nın Çavuşesku'suna bak. Eğer bunlardan ders almıyorsan kendi halkına silah doğrultan ve daha 32 gün önce hiçbirimizin arzu etmediği şekilde aynen senin kullandığın ifadeleri kullanan ve öldürülen Libya'nın liderine bak.
BM kararında Suriye'ye insan hakları ihlallerine son verme ve devam eden şiddeti durdurma çağrısı yapılsa da ülkede kan akmaya devam ediyor. Ülkenin çeşitli kentlerinde salı günü düzenlenen operasyonlarda en az 33 kişinin hayatını kaybettiği belirtildi.